Merhaba sevgili arkadaşlar. Hikayelerimize devam ediyoruz. Atatürk Orman Parkı'nda hikayeleri çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bugünkü hikayemizin adı Horoz ile Tilki. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Akıllı mı akıllı bir horoz ağacın tepesine tünemiş, etrafı izliyormuş. Yoldan geçen kurnaz tilki onu görmüş ve acıkmış karnını doyurmak için bir şeyler uydurmuş aklından. Ağacın altına gelmiş ve "Horoz kardeş, bütün hayvanlar barışmaya karar verdi. Duymadın mı? Duymadıysan da işte geldim, sana haber getirdim. Haydi in aşağıya da öpüşüp barışalım" demiş. "Gidip kümestekilere de haber veririz, kucaklaşırız. Daha gidip karşı köydeki hayvanlara da müjdeyi vereceğim" demiş. Tilki bu sırada ne de güzel bir şey buldum. Şimdi bu aptal horoz ağacın tepesinden inecek ve ben de karnımı bir güzel doyuracağım diye geçiriyormuş aklından. Akıllı horoz tilkinin ne yapmaya çalıştığını anlamış arkadaşlar. Ona yemek olmaya hiç niyeti yokmuş. Aşağıya doğru eğilmiş ve "Tilki kardeş, bu duruma ne kadar sevindim bilemezsin. Hele buralara kadar gelip bizlere haber vermenden nasıl mutlu oldum anlatamam. Bak, karşıdan iki tane kurt geliyor. Onlar da haber vermek istediler herhalde. Buradan ineyim de hep beraber kutlayalım bu barışı" demiş. Tilki gerçekten kurtlar geliyor mu diye arkasına bile bakmadan "Hoşça kal, ben gitme, benim gitmem gerek horoz kardeş" demiş ve uzaklaşmış telaşla. Ormanın derinliklerine doğru gitmiş ve gözden kaybolmuş. Kurnaz tilkiyi alt eden akıllı horoz ise gururlanmış ve olduğu yerden onun gittiği tarafa doğru bakarak kıs kıs gülmüş. Hikayemiz burada bitmiş. Hoşçakalın arkadaşlar.